Herkese merhaba, ben Özlem. Kanalıma hoşgeldiniz. Ee, bugün de başlıktan anlayacağınız üzere saç bakım videosu çekiyorum. Ee, bakımdan daha ziyade e, saçlarımda neler kullanıyorum, hangi ürünleri kullanıyorum onları paylaşmak istiyorum sizinle. Ee, saç geçmişime çok girmek istemiyorum çünkü çok uzun. Bu da bir ayrı bir video konusu olur sanırım. Onu da çekebilirim daha sonra. Ama yaklaşık iki senedir saçlarımı bu renk kullanıyorum. Sarı kullanıyorum. Kendi saç rengim çok koyu bir renk. Ee, ve yaklaşık bir yıldır da bir rutin oluşturdum kendime. Ee, sürekli aynı ürünleri, yani birkaç ürün değişse de hemen hemen aynı ürünleri kullanmaya çalışıyorum. Ee, onları şimdi sizinle paylaşmak istiyorum. Aslında şundan başlamak gerekiyor. En basit sandığımız, yani atladığımız şeyler var. Şampuandan, işte saç kreminden e, ya da yağlardan daha önemli şeyler var. Onları atlıyoruz aslında. Birazcık onları değiştirmek gerekiyor. Kofi yapma. Geç. Geç. Yerine geç. Onlardan bahsetmek lazım. Yani e, en ufak şeyleri değiştirerek bile e, fark yaratabilirsiniz saçlarınıza. Ben yani öyle oldu benim. E, pandemiyle birlikte bir senedir e, saçlarım daha iyi, daha sağlıklı, daha hızlı uzuyor. Öyle söyleyebilirim. Birkaç bir şey değiştirdim. Onları şimdi size anlatacağım. En önemlisi bence tarak. Bu tarağı e, her yerde görüyorsunuzdur diye düşünüyorum. Ben normal bir tarak kullanıyordum ama yaklaşık e, bir senedir bu tarağı kullanıyorum. Çok abartıldığını düşünmüştüm açıkçası. Bir tarağı şu an indirimli hali kırk lira civarı oluyor. Ben o zaman on beş liraya almıştım. Yani bir tarağa bu kadar para vermeyi düşünmezdim aslında. Herhangi bir tarak e, olurdu benim için. Ama denedim, merak ettim. E, bu Nascita'nın sanırım tam Nascita olmasa da onun muadili galiba. Çünkü üstünde Nascita yazmıyor. Yani aynı. E, şöyle çok ince ve şöyle şöyle göstereyim. Esneyen bir yapısı var. Bu da saçınızı tararken e, kopmamasına neden oluyor. Yani zorlamıyor saçınızı. Bu şekilde kuruyken bile bakın ne güzel. Ya ben saçlarımı kuruyken de tarıyorum. Onu da anlatacağım. Yani bu tarak kesinlikle benim e, saçlarımda değişime, yani değişim yapmasını sağlayan nedenlerden biri. Bu tarak. İkincisi, e, saçınızı yıkadınız. Yıkama kısmına da geleceğim. Yıkadınız. Havluyla saracaksınız. Bu da çok önemli. Havlu yerine ben bir peştemal ya da bir pamuklu tişört e, tarzı bir şeye geçtim. Şöyle bir peştemal. Pamuklu herhangi bir tişört de olur, peştemal de olur. Hiç fark etmez. Bunu saçımı duştan çıktığım zaman öne atıp burup da öyle sarmıyorum. Bu saçımın daha çok karışmasına neden oluyor. Ben onun yerine Saçlarımı alıyorum. Açıyorum tabii bunu. Bu şekilde sarıp yani böyle alttan alttan bu şekilde yapıyorum. Böyle kurutuyorum. Böyle suyunu alıyorum. Emin olun bu saçımın daha az karışmasına, tararken daha az zarar görmesine neden oluyor. Bunlar mesela çok ufak şeyler ama e, bunları değiştirerek mesela başlayabilirsiniz. Şu konuda da yanlış anlaşılma olmasın. Ben şey iddiasında değilim. Saçlarım benim çok sağlıklı, mükemmel. E, size burada tavsiyeler veriyorum. Öyle bir şey değil. Tabii ki de benim saçlarım inanılmaz sağlıklı, mükemmel saçlar değil. Ama çok koyu bir saça göre ve sürekli oryelle açılan bir saça göre yine iyi olduğunu düşündüğüm için e, sizlerle bunları paylaşıyorum. Tabii ki de benim saçlarımda da e, yanıklar, kopmalar tabii ki de mevcut. Buralarında özellikle. Ama ben hani bana yararı olan e, şeyleri sadece sizinle paylaşmak istiyorum. Yani bu videodan e, şey anlayın istemiyorum açıkçası. Mükemmel saçlarım var ve size tavsiyeler veriyorum gibi bir şey değil aslında. Bunu da açıklamak istedim. Devam ediyorum. Değiştirdiğim diğer şeylerden biri de e, biyotin kullanmaya başladım. Dediğim gibi bunların hiçbirisi kesinlikle tavsiye alın, yapın dediğim şeyler değil tabii ki de. Ben sadece kendim araştırıp kendime göre uyarladım. Memnun kaldığım şeyleri e, paylaşıyorum. Mesela bir tane daha biyotin kullandım. Onu da göstereyim bir dakika. O da burada. Selfit diye bir şey. Mesela bundan hiç memnun kalmadım. Bu biyotin araştırmasına girdiğim zaman e, saçlarımda inanılmaz bir dökülme vardı bundan yaklaşık beş altı ay öncesi. İnanılmaz bir arayışa girdim. Biyotin e, aldım. Bunu aldım. Çok uygundu fiyatı. O yüzden deneyeyim dedim. Yani yarısına kadar da kullandım. Öyle hemen şey yapmadım. Evet evet bayağı az kalmış içinde. Hiç dökülmeme hiçbir etkisi olmadı. Saçımda hiçbir farklılık görmedim. O yüzden e, başka bir biyotin aldım. O da budur. Mesela bundan inanılmaz memnun kaldım. İnanılmaz memnun kaldım. İçinde yetmiş iki adet bulunuyor. Her gün bir tane içiyorsunuz ve bu yaklaşık iki buçuk ay kadar oluyor ve benim bu ikinci şişem bitmek üzere. Öyle söyleyeyim. Yaklaşık bir beş aydır. Dediğim gibi evet beş aydır kullanıyorum. Ve gerçekten inanılmaz memnun kaldım. Ee, dökülmesi bayağı azaldı. Pardon. Aa. Hı. Dökülmesi inanılmaz azaldı. Yani ben bu biyotinden memnun kaldım. Öyle söyleyebilirim size.
Şimdi bunları değiştirdik. Şampuan kısmına geçmek istiyorum. Şampuan benim için çok önemli. Ee, şöyle söyleyeyim. Çok saçlarımı ilk açtığım zamanlarda çok yıpranmıştı saçlarım. Ve e, Kerastese'nin, Kerastese'nin e, şöyle bir şampuanını aldım. Bu aşırı işlem görmüş. E, yıpranmış saçlar için. Bitti zaten tamamen. Şöyle e, çok pahalı bir şampuan. Şu an ne kadar fiyatı bilmiyorum ama ben galiba yüz otuz liraya falan aldım. Bu size göstereceğim ürünler arasında da en pahalı ürün budur. Evet, güzel bir şampuan. Evet, e, saçlarımı o dönem kurtarıcı oldu. Çok yıpranmış, çok yanmış saçlarınız varsa tavsiye edebileceğim bir ürün. Bir tane kadar kullandım ama yüz otuz lira, yüz elli lira verip de wow diyeceğim bir e, şampuan olmadı. Ama kullanabilir misiniz? Tabii ki de kullanabilirsiniz. Zaten çok iyi bir marka. Bütün ürünleri çok güzel ama çok pahalı. Yani devamı olmayabilir. Ben mesela bir kere aldım. Bir daha gerek yok diye düşündüm. Şöyle gösteriyorum. Ondan sonra bu şampuanım bittin, bittikten sonra ne kullanabilirim? Yine araştırdım. Bu Urban Care'in serisine geçtim. Bu pembe serisine. Bu da keratinli serisi. Zaten Urban Care'in ben bütün ürünlerini çok beğeniyorum. Ee, bunlardan da ikişer kutu bitirdim. Bu da iki dakikalık günlük yoğun e, saç bakım kürü diyor. Şampuanı bu. Bundan ben iki tane bitirdim. E, şampuanından çok memnun kaldım. Yani saçlarımı nasıl söyleyeyim? E, paraben içermiyor bu arada. Silikon da içermiyor. Bunlar çok önemli. Ama saçlarımı inanılmaz yumuşacık yaptı. Yani bu iyi bir şey mi kötü bir şey mi? Şu açıdan kötü bir şey olabilir. Çok işlem görmüş, benim gibi çok L'Oreal'le e, kullandığınız bir saçınız varsa çok yumuşak yapıyor. Sanki bir arınma hissi hissetmiyorsunuz. Dokununca kopacakmış gibi. Yani çok hassas davranmak gerekiyor. O dönem benim saçlarım evet çok kurtarıcı oldular. Bu iki dakikalık e, günlük bakım kürünü de şampuandan sonra duşta sürüyorum. iki üç dakika bekletip yıkıyorum, duruluyorum. Bunu hala kullanıyorum. Birazcık var şurada. Yine buna devam ediyorum. Şampuanındansa bundan çok çok daha memnun kaldım. Yine başka bir şampuan tercih edip yanında ekstra bunu kullanabilirsiniz. Dediğim gibi ben bundan bir tane daha bitirdim. Bunlar şampuanlarım. Peki şimdi bunlar da bitti. Dediğim gibi çok yumuşacık yaptığı için çok hassas davranmak gerekiyor. Bunlar da bitti. Ben başka bir şampuana geçeyim dedim. Bu arada şampuanları ben yine böyle üç ay dört ayda bir değiştiriyorum. Yani hemen bir hafta kullandım, iki hafta kullandım, değiştireyim gibi bir şey yapmıyorum. Uzun süre kullanıyorum. Memnun kalırsam şayet. Bu arada tabii alıp kullanıp memnun kalmadığım şeyler de oldu. Bir yıkamada anlıyorum zaten. Keçe gibi yapıyor. Saçlarım inanılmaz döküyor. Ya ben ilk yıkamada ya da ikinci maksimum şampuana notumu veriyorum açıkçası. Uzun süre denemiyorum. Memnun kalırsam uzun süre deniyorum.
Öyle söyleyeyim. Şu anki kullandığım şampuan Restorex'in bir serisine geçtim. Ee, şöyle aşırı uygun. Yani ben bu bir litrelik şampuanı on sekiz liraya aldım indirimden. Ee, Restorex'in ben zaten daha önce de kullandığım bir şampuandı. O yüzden biliyorum. Ee, tekrar buna dönmek istedim ama bu serisini kullanmamıştım. Bu e, kuru ve yıpranmış saçlar için sağlıklı uzayan güçlü saçlar şeklinde. Yine bunda da paraben ve filatat e, içermez diyor. Şöyle bir litre. Bunu da iki haftadır kullanıyorum ve çok memnunum gerçekten. Bu Urban'da bahsettiğim hani saçlarım arınmıyormuş, çok yumuşacıkmış hissinden ziyade yine yumuşak oluyor. Ama böyle sanki saçım gıcır gıcır ediyor. Böyle temizlik hissini alıyorum. O yüzden iki haftadır bunu kullanıyorum ve bitene kadar da kullanacağım. Çok memnun kaldım. Çok çok uygun yani e, performansına göre inanılmaz uygun. Mutlaka buna bakın derim. Yine şimdi şampuanlarımı bitirdim. Yine aynı seriden devam edeyim. Ee, ben saç kremi kullanmayı sevmiyorum bu arada. Maske olabilir ama saç kremi kullanmayı hiç sevmiyorum. Bilmiyorum neden. Yani düzenli olarak kullandığım bir saç kremi yok. Aynı mesela aldığım serilerinde saç kremini hiç almam. Şampuanı ve maskesini alırım ya da yağını alırım. Ama saç kremi kullanmayı ben açıkçası sevmiyorum. Saçlarımı çok döküyormuş gibi hissediyorum. Bilmiyorum. Yine aynı serinin e, bu sarmaşık özlü yine sıvı saç kremi. Aynı serinin. E, duştan çıktıktan sonra çalkalayıp sıkıyorsunuz. Saçta hiçbir yağlı his. Yani şu an mesela duştan çıktım. Yine bunu kullandım. E, hiçbir yağlı his, herhangi bir şey bırakmıyor. Çok güzel, kolay taranıyor. O yüzden bunu kullanıyorum. Evet. Hah, e, duş sonrası yağlara gelirsek yine aynı serinin. Bunları iki haftadır kullanıyorum. Bakın bu kadar kullanmışım. Aynı serinin yağı. Bundan da çok memnunum. Yani böyle saçımda bir ağırlık, bir yağlılık hissi asla bırakmadı. Bunlar benim için önemli. Şöyle göstereyim. Yine var saçımda yani. İki haftadır bunları kullanıyorum. Onun haricinde yine ben bu seriyi kullanıyorum ama ondan önce de kullanıp memnun kaldığım şeyler var. Bu yine kere, ben keratin özlü kullanıyorum anladığım kadarıyla, fark ettim. Hepsinde keratin bazlı bir şey var. Keratin galiba saçıma iyi geliyor. İşte argan kullanan var, avokado kullanan var. İşte birçok bu serinin birçok şey çeşitleri var ama ben hep keratin bazlı olanları kullanıyorum. Bu da keratin sütü, keratin doz diye geçiyor. Ee, şöyle göstereceğim.
Bu kuaförlerin kullandığı bir şey. Yine burada size gösterdiklerimde en pahalı olan ikinci şey de budur galiba. Bu da indirimli doksan lira civarı almıştım. Ee, indirimsiz halini bilmiyorum. İndirimden aldım. Bunu da bayağı kullandım ve kullanmaya devam ediyorum. Bu da süt şeklinde. Şöyle göstereyim. Şöyle süt gibi. Bunu ıslak saça ya da saçlarınız kuruyken ben şu an süreyim. Şu şekilde boylarına, uçlarına sürüyorsunuz. Mesela bundan da çok memnun kaldım ve hala da kullanıyorum. Ama bitince bir daha alır mıyım mesela? Almam. Yani doksan lira bir e, saç kremine, saç sütüne vermem açıkçası. Muadilleri var. Farklı e, memnun kaldığım şeyler var. Onları kullanmaya devam ederim. Ama farkındaysanız güzel yatıştırıyor. Güzel, memnunum. Bundan da memnunum. Alabilirsiniz, bakabilirsiniz. Maddi gücünüz okeyse e, alabilirsiniz. Neden olmasın? Onun haricinde dediğim gibi saç kreminden ziyade ben yağ çok seviyorum kuru saça ya da ıslakken. Memnun kaldım. E, şu an aktif bunu kullanıyorum ama yine elim bunlara da gidiyor mesela. Okay'ın bir gene keratin <laughs> bazlı bir yağı. Bunu da bayağı kullandım ve kullanıyorum. Bu da saçta yağlı e, bir his bırakmıyor. Yumuşacık yapıyor saçı. Yine Oasis'in yine e, saç yağı. Bunu da çok memnunum. Bu gösterdiğim yağlar memnun olduklarım. Bunun harici tabii ki de bir sürü yağ yine denedim. Ama işte ya istediğim yumuşaklığı vermiyor ya çok yağlı bir his bırakıyor. E, bu üçü gösterdiğim üçü benim en sevdiğim saç yağlarım. Yani bu olmazsa bu, bu olmazsa bu alabileceğim ürünler. Burada size gösterdiğim ürünlerin hemen hemen hepsi e, çok memnun kaldım ve almaya devam edeceğim ürünler. Onun haricinde ne yapıyorum? Haftada iki gün, yani eğer işim yoksa, bir yere gitmeyeceksem ya da minimum bir gün Dax'ı kullanıyorum. Herkes de görmüşsünüzdür muhakkak. Ama şöyle göstereyim. <laughs> Ya benim kadar bitiren var mıdır? <laughs> Dibinde. Ya şöyle göstereceğim. Çok az kaldı. Bir senedir yaklaşık haftada iki gün ya da bir gün Dax'ı kullanıyorum. Yani uzatıyor bence de, ben memnunum. En azından beslediğini ve iyi geldiğini düşünüyorum. Dax zaten herkesin gösterdiği, herkesin kullandığı bir şey. Ee, Dax'la ilgili şunu söyleyebilirim. Saçından çıkaramayanlar olmuş. Ya oluyor daha doğrusu. Zor çıkıyor diyenler oldu. Ben de bu yöntemi, anlatacağım yöntemi bilmeden önce ben de saçımdan çok zor çıkarıyordum. Ve onu çıkarmak için ekstra üç dört kere şampuan yapıyorsunuz ve yaptığınız bakımın, yaptığınız yağın bence bir manası kalmıyor. Şöyle Ben çok az kullanıyorum. Azar azar saç diplerime şöyle şöyle ısıtıp saç diplerimi sürüyorum. Uçlarına da sürüyorum tabii ki. Tepeden topluyorum. Yani geceden yatıp sabah yıkamanız e, çok daha iyi. Zaten bütün bakımların geceden yapılması gerekiyor. Bence gece birçok e, cildiniz yenileniyor, saçlarınız yeniliyor, vücudunuz yenileniyor. E, birçok bakımın gece yapılmasından yanayım. Ama işte bu yağlı saçla bone sarayım saçıma ya da havlu örteyim, rahat uyuyamam, yağlı olur, bir şey olur diyorsanız sabahtan akşama kadar evde olduğunuz bir gün ya da işte iki saat üç saatlik minimum bence e, saçınıza sürüp tepeden topluyorum ben. Daha sonra yıkarken muhakkak bunu da duymuşsunuzdur. Ben de çünkü videolardan izleyerek bu yöntemi buldum. Saçıma hiç su değdirmeden normal açıyorum yağlı saçımı. Hiç su değdirmeden şampuanı döküyorum. Elimle tüm her yere yayıyorum ve tabii ki de köpürmüyor ama saçımdaki yani şampuanı bütün saçıma yediriyorum başta. Sonra çok az su döküyorum. O zaten suyu döktükçe köpürüyor, köpürüyor ve ilkini öyle masaj yaparak duruluyorum. Sonra ikinci şampuanı yıkıyorum ve tamamen saçımdan akmış oluyor. Ki dün gece ben Dax'ı kullandım. Bu sabah duş aldım. Saçımda hiçbir yağlı his yok ve dediğim yöntemle yıkadım. O şekilde size bir yöntem sunabilirim. Onun haricinde dediğim gibi ben saçlarımı haftada iki kere yıkıyorum. Yani her gün ya da gün aşırı yıkamamaya çalışıyorum. Biliyorum bu çok zor. Benim saçım da çok çabuk yağlanıyor. Ama işte bugün ilk günüm. Bugün böyle kullandım. Ertesi gün işte örüp kullanabilirim. Ertesi gün topluyorum. Ertesi gün işte başka bir şekil yapıyorum gibi gibi. Yani her gün yıkamamaya çalışıyorum. Haftada iki gün yıkamaya çalışıyorum. Ama işte bir yere bir şey olur, bir yere gitmem gerekir. O zaman tabii ki de yıkıyorum. Hani öyle bir zoru aman yıkamayacağım, <laughs> asla yıkayamam gibi bir şey yok. Tabii yıkıyorum ama yıkamamaya gayret gösteriyorum, öyle söyleyeyim. Onun haricinde e, saçlarıma çok işlem uygulamıyorum. Çok saçlarımı ben dalgalı kullanmam zaten. Ne bileyim beceremiyorum <laughs> galiba ya da bana mı yakışmıyor. Çok dalgalı kullanmam çok çok nadirdir. E, çok düzleştirmem. Şu an saçımda düzleştirici yok. Bunun yöntemi de şu. Mesela benim, benim saçlarım kendinden de düz bu arada. Sizin saçlarınız böyle olmayabilir tabii ki. Benim saçımın Allah'tan yapısı e, çok kabaran, dalgalı bir saç değil. Şöyle mesela ben duştan çıktım. Muhakkak da kurutma makinesiyle kurutuyorum. Kurutmadığım zaman saçlarım e, tülerik ve kabarık oluyor. Belki bu düzlüğünün sebebi kurutma makinesiyle yaptığım için. Ama kurutma makinesiyle kuruturken de bir fön işte tarağıyla falan yapmıyorum. Sadece dümdüz kurutuyorum. Sadece böyle kurutuyorum saçlarımı. Onun haricinde saçıma çok sık uyguladığım bir şeyden bahsedeceğim. Fön makinesiyle kuruttum. Alıyorum saçlarımı. Şu an bu videoya başlamadan önce de öyle yaptım.
Böyle şu şekilde buruyorum. Burdum bu arada. Şöyle bir tokayla ben makyajımı yapana kadar saçlarım bu şekilde bekliyor. İşte orada giyiniyorum, makyajımı yapıyorum. Bunu yapmamdaki sebep hem saçımın bir kabarıklığını alıyor. Hem de işte açtığımda o burduğum için, şu burukluk olduğu için şöyle dağıttığımda şöyle hoş bir, bakın hemen iki de, yani bir otuz saniyede bile şöyle bir e, dalga şekil veriyor saçıma. Ben böyle kullanıyorum saçımı genelde. Ama tabii düzleştirdiğimde oluyor. Ama her zaman düzleştirmiyorum. Bundan bahsediyorum. Ee, dediğim gibi e, aslında benim saçıma yaptığım rutin yaklaşık bir senedir bu şekilde. Ve saçlarımı o kadar oryal değmesine rağmen ben iyi olduğunu düşünüyorum ve iyi uzadığını düşünüyorum. Saçlarım hiç uzamıyordu benim çünkü. E, o yüzden şu an e, bu yaptığım rutinden memnunum. Size bunu, yani sizinle bunu da paylaşmak istedim açıkçası. Yine tekrarlıyorum. Şöyle bir durum var. Yani benim saçıma çok iyi geldi diye sizin saçınıza da çok iyi gelecek diye bir şey yok. Mesela ben bu seriyi e, saçları yine böyle yıpranmış bir arkadaşıma önerdim. Mesela hiç memnun kalmadı. Hiç memnun kalmadı. Ya da onun önerdiği bir şeyi ben aldım, ben memnun kalmadım. Bu birazcık da saçınızın yapısına, işte derinizin yapısına bağlı şeyler diye düşünüyorum. Yani alıp deneyip aslında biraz daha kendi rutininizi kendiniz oluşturmanız gerekiyor bence. Mesela yine bahsettiğim şu biyotinden. Kardeşim var benim, erkek kardeşim. Saçları inanılmaz dökülüyor. Ee, kendim alırken ona da aldım. Mesela hiç dökülmesinde hiçbir etki etmedi. Daha çok döktü sanki abla dedi. Ee, yarım kalanı da bana verdi. Ben devam ediyorum. Gibi gibi. Yani benim memnun kaldığım şeylerden siz memnun kalmayabilirsiniz. Ben sadece kendim neler yapıyorum. En azından belki size bir fikir olur diye bu videoyu çekmek istedim açıkçası. Çok da uzattım galiba. <laughs> Benim anlatacaklarım bu kadardı. Ee, çok e, kan yani beğendiyseniz videoyu, hiç bu cümleyi söyleyemiyorum <laughs> galiba. Ama alışacağım, buna da alışacağım. Ee, videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Ee, beni desteklemiş olursunuz. Bana da bir motivasyon olur bu videoları çekmek için. Ee, teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.